Hiç kendinizi bir anda uzaklara dalmış, gerçeklikten kopmuş halde buldunuz mu? Aslında bu, zihnin bilinçli bir kaçışı. Hayal kurmak. Beynimiz aktif olarak bir şey yapmadığımız anlarda bile boş durmaz. Hayal kurmak, zihnin içsel bir keşif yolculuğudur. Yapılan araştırmalar, hayal kurmanın yalnızca keyifli olmadığını, aynı zamanda yaratıcılığı artırdığını, duygusal olarak denge sağladığını ve problemlerle başa çıkmayı kolaylaştırdığını gösteriyor. Beyin, geleceği simüle eder gibi senaryolar üretir. Bu da bizi hedeflere daha güçlü bağlar. Ancak işin diğer ucu da var. Beyin yorgunluğu. Uzun süreli dikkat, stres, dijital ekranlara maruz kalma ve aşırı düşünme gibi nedenlerle beyin zamanla tükenir. Bu durumda hayal kurmak artık bir yaratıcılık kaynağı değil, bir kaçış tepkisine dönüşebilir. İlginç olan şu, beyin yorgunluğu arttıkça hayal kurma sayısı da artar. Ama bu hayaller dağınık, karamsar ve kontrolsüz olabilir. Bu yüzden zihni beslemek kadar dinlendirmek de önemli. Bazen en iyi çözüm, gözlerini kapatıp bir süre sadece zihninin nereye gitmek istediğini izlemektir.